Ne oldu? Ne oldu Ahmet abi? Sana bir şey diyeceğim Elşad. Sana senden bir şey karşılayacağım ya. Ne karşılayacaksın ya, söyle. Hadi utanma ya. Hadi utanma Ahmet abi. Bak. Bilirsen ne yapacaksın. Gideceksin. Bugün polis olacaksın. Ne? Evet. Bugün polis olacaksın. Ve hırsızları bulacaksın. Birkaç insanın sorunu vardır ve onlar şey diyeceksin. Oha, bugün inşallah ailesi polis olsun. Siz de video like atın, kanalımıza abone olun bilmeyin. Kanalımıza abone olun bilmeyin. Ben sizi çok seviyorum Elşad ailesi. Evet Elşad ailesi. Daha ne yapmasını istiyorsunuz Elşad'ın? Yorumlarda yazın. yirmi dokuz abone oldu. Birisi çıktı abone açıdan. Tüküreyim ona yani. Neyse hadi bakalım. Video like atın. Hadi bakayım Elşad. Al bunları. Bunlar mı? Evet. Bunları. Bu silah, bu da kılıç. Tamam mı? Tamam, bu elmas. Hayır, ondan yok. Şundan. Tamam. Gideyim mi şimdi? Evet. Hırsızların hamısını buraya sokacağım. Tamam. Önce aslında başlayayım. Bir tane ya sağdaki bir evde bir hırsızlık olmuş. Şurada. Oradaki paraları bize verin, bir şu arkaya vereceğiz. Tamam. Sen burası hansıdır? Tamamen. Ha? Bu. Bunun düğmesi nerede? Bunun düğmesi yok Elşad ailesi. Bir şey görüyorsunuz mu? Aa, dur dur dur. Ne var? Aha. Şu. Girelim. Sen nereden geldin lan? Ben? Ben nereden geldim? Polis merkezinden. Bak şuradan geldim, tamam mı? Şimdi ya paralar ver ya da canın. Ya para ya canın. Tamam mı? Koçum. Hayır be, ne canı? Ben hapishaneye falan gittim. Gideceksin lan, gideceksin. Hapishanede çürüyeceksin sen. Neden hırsızlık yapıyorsun? Ha, sana ne, sana ne, en sevdiğim iş. En sevdiğin iş? Oha! Oha, altmış dört elmas. altmış dört zümrüt. Ne kaçırmışsın lan? Eee, ne yapalım artık? Gelme sakın açma, yoksa bıçağımı çekerim. Ben de silahımı çekerim. Ah! Tamam tamam, beni hapishaneye at. Sen kazandın. İşte böyle. Böyle şunları alalım Elşad ailesi. Şu alçağa bak ya. Hadi bakalım yürü gidiyoruz. Tamam Elşad. Evet Ahmet abi. Getirdim işte şu. Çıkartın beni oradan. Çıkartın, ben bu hapishane demir parmaklıkların arkasında kalamam. Kalacaksın lan, kalacaksın.
Gördüğünüz gibi kalacak değil mi? Evet Elşad. Başarıyla tamamladın. Seni tebrik ediyorum. Şimdi ikinci suçlu. Bir tane katil bir tane kızın kellesini geceyle kesmiş. O bizim köyün ağaçlarının üstünde geziyor. Kameralarda denilmiş. Sen de gidip o hem suçlunu bulacaksın, tamam mı? Tamam. Nasıl istersen Ahmet abi. Benim kaç yıl hapishane cezası veriyorsunuz? Lütfen az hapishane cezası verin. Onları aparıp satmadım bu paraları. Sen sus lan. Sana elli yıl hapishane cezası yaraşır. Sen çünkü suçlusun. Bizim bu köyde suçluların yeri yok demedik mi? Ya lütfen yapıp etmeyin. Hadi benden eyvallah. Hadi git Elşad. Lan sen sus lan. Hadi bakayım Elşad ailesiyim. Ağaçların üstündeydi. Ben biraz kuleye mi çıksam? Ya da haritaya baksam. Haritada olabilir. Şöyle ben haritaya doğru gideyim. Haritaya geldim ama ne haritada bir ağaçların üstünde birisi görürsem mi? Hı? Orada bir tane tahtadan bir şeyler var. Oha Ferdaresi. Ferdaresi görüyorsunuz mu? Orada bir şeyler var. Vay çakallar. Bazen orada oluyormuşsunuz. Şimdi Elşad ailesi ben gelirim oraya. Elşad ailesi orada olmam gerek benim. Ferit ailesi şimdi gidiyorum. Uf ya uf. Ben ağaçtan mı çıkayım? Ben hemen çıkayım şöyle kuleye. Kuleye doğru gideyim. Evet. Yaxşı da çıktık ama. Şu ağaca da çıkayım. Ee, burada. Aa işte orada. Görüyorsunuz mu? Bakın orada portallı bir şeyler var. <laughs> Şöyle. Adam öldürdüm. Şimdi saklamam gerek polislerden. Polisler beni bulursa vallahi beni pancık puncuk eder, hapishaneye sokar. Vay şerefsiz. Şerefiyle para kazanmıyor. Dayan lan sen. Dayan. Ben oraya gideceğim Elşad ailesi. Hop. Hop. Ben oraya nasıl çıkayım dersiniz size. Şöyle ağaçlara gireyim. Hop. Beni görmesin. Görmüyor değil mi? Hayır. Hop. Ah. Arkasına. Selamun aleyküm. Ha? Bu, polis. Evet, eller kalbimde aşağı. Aa vurmayı. Elşad sen miydin bu? Evet, seni çok iyi sanardım ama. Mahmut. Maalesef hapishaneye gidiyorsun. Neden adam öldürdü? Lütfen bağışlayın beni. O benim düşmanımıydı. Düşmanı neden düşmanı? Sen neden Faruk'u öldürdün ha? Sen neden Faruk'u öldürdün? O bize çok çile çektirmişti. Ya sen de yalan söyleme ama. Senin burada düşman yok. Sen düşmanlar da orada. Sen benim özel hayatımı biliyor musun? Bana bak, tutuklanıyorsun. Hadi bakayım gidiyorsun. Maş maş.
Hayır Elşad, lütfen. Sana ters davrandığım için özür dilerim. Son özür dileme, pişmanlık fayda etmez. Gel lan buraya. Hayır. Şöyle bunu da tıkadık. Ne oldu lan? Ah, portaldı. <laughs> Hayır. Evet Elşad. Çok iyi başarılı oldun. Şimdi son kez bir suçlu kaldı. Son kez. Ne suçlusuymuş o? Bankadan. Bankanı soyanlardan var. Katillik yapanlardan var. Kötü bir şey, kötü. Kulede bir gizli bölge var. Ama ben kuleye çıktım. Kuleye çıktım ama kulede gizli bölge var. Al bu suyu iç. Al su suyu lan. Al işte bu suyu. Tamam. Hop. Bunu mu içeceğim? Evet, iç. Tadı çok garip ya. Ne verdin lan adama? Ne verdin lan adama, zehirleyecek misin? Siz susun. Diyeceksin orada gizli bölgedeki suçlu kızı göreceksin. O bir çocuğu kaçırdı. Ne? Çocuk, çocuğu mu kaçırdı? Ben gidiyorum onu öldürem. Öldürme yok. Ve gidiyorum işte ailesi. Bu kız ne yapıyor lan? Manyak. Şimdi o gizli bölgenin gizli bölgeleri görebilirim. Ay işte. Lan ne yaptın lan sen çocuğa? Ne yaptım biliyor musun? Çocuğu büyüttüm. <laughs> Ben çocuğumdum, yedi yaşındaydım. Sesim aynı ama beni iğne vurdu. Kolumdan iğne vurdu, beni yeçertti. Burnumu yeçertti. Seni pis kadın. Dur lan sen bir. Demek çocuklara kötü davranmışsın, tamam mı? Ben de böyle. Ahmet abi. Ahmet abiye bir şeyler derim. Hayır. Hayır yapma lütfen. Aa, hayır. Aa, aa, hayır. Hayır. Hadi çık. Sen tekrar öz boyuna geleceksin, tamam mı çocuk? Tamam. Sana çocuk da demek istemiyorum ama. İnşallah ailesi onu öldürdüm. Size video like atın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle gideyim. Oo, Evet. Lan suçlu nerede? Suçunu yaktı. Çünkü çocuğu büyütmüş. Ondan yine olmuş. Burnunu büyütmüş. Şeylemiş. Poposunu büyütmüş. Gördüm. Ne? Öyle mi? Ha. Defol git. Neden? Neden gideyim ya? Aklıma işi istiyorum. Git diyorum lan sana, demedim buraya adamı saksananı getir. Ama git buradan dedim. Kovuldum lan. Tamam ya. <laughs> Elşad ailesi. Daha ne yapıyor? Boş yer mi diyor? Ne yapıyor? Lan ne yapıyorsun kardeşim? Ve şimdi Tarık da iyileşti. Kardeşim al. Lan kardeşim ne yapıyorsun ya? Neden camımı kırdın? İşte olmaz ya, tamir edeyim şöyle. Ya Allah Allah ya. Sen çocukken de mi yaramazsın? Evet, yaramaz bir çocuk oldum. Hadi bakayım şöyle. Evet Elşad ailesi. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız Elşad ailesi video like atın, kanalımıza abone olun bilmek için. Kanalımıza abone olun bilmek için Elşad ailesi sizi çok seviyorum. Daha çok seviyorum sizi. Bir bölümdeki bir tane poz almıştım ha köyün. Şimdi de bir tane poz alayım. Şimdi de bakın Elşad ailesi, gördüğünüz gibi köyümüz, köyümüz çok değişti. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşen de Elşad ailesi video like atın, kanalımıza abone olun bilmek için sizi çok seviyorum. Görüşen dek. Bye bye.